Merhaba arkadaşlar. Herkese selamlar. Uhu. Bu benim ilk oyun videom arkadaşlar. O yüzden çok heyecanlıyım. Lan bu ne? Ha, arka planda Minecraft oynam, Brawl Stars oynamıştım da. Ee, ne diyecek? Ha, bu bugün e, bir tane bir, bir tane köy buldum. Oraya kale yapacağım. De, kale yapıyorum. Dedim ki ben neden bunun videosunu çekeyim, çekmeyeyim diyordum. Hemen çekmeye başladım arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlayalım. Böyle bir on dokuz tablet e, bir yirmi biri kaldırmıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. bir yirmi biri kaldırmıyor tablet. Arkadaşlar bu bölümde e, bir tane köyün etrafını kaleyle çevireceğiz ve savaş açacağız ve ağaç ev yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Yorucu gün bizi bekliyor. Hadi başla. Hadi başla ya. Açıl ya. Açıl hadi. Arkadaşlar Brawl Stars çekmek istiyorum ama e, ara sıra yayın gidiyor, o yüzden çıkmıyorum. Nerede lan bu orman? Bu orman değil. Yaktım buraları. Dün gece şiddetli yağmur yağdı ve yandı buralar. O yüzden mecbur, mecbur yani ama ama söndürmek istemiyorum. <laughs> Söndürmeyeceğim. Bu benim ilk oyun videom olacak arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Nerede bu? <laughs> Ana kaya. Ana kayadan yapıyorum iç, dış, iç arkadaşlar. Çünkü diyelim ki dış duvarı e, normal bu neymiş? Taş tuğladan ya, taş tuğlayı patlattılar diyelim. Ardından da arkadaşlar benim telefon, yani, yani arkadaşım telefon, arkadaşım gelin evindeyiz. Ee, eğer dış duvarı patlattılar diyeyim ama içeri giremezler. Diyelim ki alttan girmeye çalışırlarsa.
Mustafa.
Evet arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşımla konuşuyordum da şu an.
Selam arkadaşlar. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın ha.
Evet. Lütfen like atın ve abone olun. Bu arada bunu e, yayınlayacağım, haberiniz olsun. Yayınlamayın demeyin. Yayınlayacağım.
Arkadaşlar nerede kalmıştı? Heh, arkadaşlar. Şimdi e, içini içini katman kayadan yapıyorum. Bir de o katman kayanın içini suyla dolduruyorum ki daha sağlam olsun. Dışını diyelim ki taş tuğlayla çevriliyorum. Taş tuğla diyelim ki patlattılar. Ama ana kayayı patlatamazlar. Onun için iki milyon T N T lazım. iki milyon T N T'de hiçbir alet kaldıramaz.
Masanın bilgisayarı zor kaldırır oğlum onu.
Eğer arkadaşlar tünel artık geçerlerse alt kısmına e, yani video dışında alt kısmına e, sağlam bir duvar yapacağım.
Hangi kayadan oluyor?
Ana kaya.
Katman kayası.
Kanka burada ana kaya yazıyor.
O katman kayası dünyanın en altındaki olan mı? Yani o ana kaya dediğin.
Evet. Hatta dur.
Aynen katman kayası. Hiç kırılmıyor.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Katman kayası evet. Onun kırılması imkansız.
Bak taş tuğla.
iki milyon T N T bile
Taş tuğla. Ana kaya.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Onun kırılması imkansız yalnız. iki milyon değil dört milyon tane T N T patlatsalar da.
Kanka bir tane adam açıkladı. Gerçek bu arada. iki milyon iki milyon T N T lazım arkadaşlar. Siz de bunu duyun. Yani bilgisayar kaldırmaz. Anca bilgisayar e, roket gibi e, Alper Gezer Avcı'nın Alper Gezer Avcı gibi neydi lan?
Bence imkansız.
Ha, Alper Gezer, Gezer Avcı gibi uzaya gider.
Musti.
Hı.
Bir saniye videoyu durdur.
E, merhaba arkadaşlar. Arkadaşım kankamla özel bir şey konuştuk da ara sıra yani ondan sonra konuştuk konuştuk videoyu başlatmayı unuttum, özür dilerim. Ve devam edelim. Arkadaşlar siz de benden yararlanarak böyle kaleler yapabilirsiniz. Ben eskiden obsidyen kullanıyordum ama at, at, ana kaya daha sağlam olduğu için ana kayaya geçtim. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada ilk hedefim elli abone. Çünkü elli abonede canlı yayın yapacağım. İlk canlı yayınımı yapacağım.
İlk yirmi olsun. elli çok zor. Ben
Kadar böyle neyse devam edelim. Lan ne oldu? Ha, aşağı bölümü. Şöyle kalenin surlarını da yapalım.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi ben size e, video daha uzamasın diye ben size e, ben hemen yapıp gelirim. Geliyorum. Ge- gelirim. Gelirim. Geliyorum. Şimdi hemen videoyu durduracağım. Şimdi yapıp geliyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, çok uzun sürdü. Uzun çalışmalar aracılığıyla yapabildim. Part iki ya da part üç, part dörde kadar gidebilir. E, at katman kayasını yaptım ama dış dış e, dış duvarı kolay aslında. Kolay olur. O yüzden part ikide yapacağım onu. Size şuraya bir göstereyim. Şurada en son bir yangın çıkmıştı. İki, bakmadım. Bakmadım, yangın e, yangın devam ediyordu. Yani buralar falan full yandı. Ondan sonra buraya full su döktüm. Dur. Gelir şimdi. Heh, geldi. Bu tablet eski model olduğu için biraz yavaş geliyor. Yani buraya full su döktüm ben. O yüzden full su döktüm. Haberiniz olsun. Bu arada çakmaklı T N T'yi neden aldım diye sorarsanız buradaki önüme çıkan ağaçları patlattım. Haberiniz olsun. Hadi gör Part ikide görüşürüz.